Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Biliyorsunuz ki sarı ev yapmıştım. Ama benim sarı evim yıkılmıştı. Yıkılmamıştı gerçi, yakmışlardı. Ve ben de böyle bir ev yapayım dedim. Ben de başladım tabii ki arkadaşlar. Alt katını yapmıştım. Şimdi alt katını göstereceğim size. Şu anda mikrofon var. O yüzden sesim birazcık net gelebilir. Böyle girişimiz böyle. Açıyoruz. Aslında şurası böyle değildi. Nerede? Burada. Evet arkadaşlar, girişimiz öyle. Salonumuza geldik. Oy. Salonumuza geldik arkadaşlar. İlk başta bizi televizyon karşılıyor. Koltuklar karşılıyor. Güzel bir cam karşılıyor. Sonra böyle çalışma yeri falan filan yaptım. Kitap okumak için, ne bileyim için masa, sandalye ve cam yaptım. Şimdi nereye gidiyoruz? Tuvalete gidiyoruz. <laughs> Şöyle girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada bizi ne karşılıyor? Pardon, burada bizi ne karşılıyor? Şeydi. Adını hep unutuyorum arkadaşlar. Banyo yapma yeri, ben öyle diyeyim şimdilik. Yorumlara yazarsınız ne olduğunu. Hatırlamıyorum çünkü. Burada el yıkama yeri. Böyle tuvaletimizi yaptığımız yer. Arkadaşlar tuvaletteki her şeyin adını unuttum maalesef. Linçlemeyin beni. Lütfen arkadaşlar. Burada koridorumuz var. Gördüğünüz gibi böyle. Çok değişik bir koridor. Her yere ışık koydum gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bu da bir merdiven. Merdivenimiz. Hop çık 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 çık. Çık çık. Şimdi arkadaşlar ben bunun üstünü kapatıp da içini yapacağım. Üstünü tam dümdüz yapacağım.
O yüzden şimdi şöyle koyu bloğu alayım ve başlayayım. Kulak olduğu için kulaklıkla mikrofon da var. O yüzden sesim net gelebilir. Arkadaşlar ben bu üst katı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yapıp geldim. Yani gördüğünüz gibi. Şimdi benim içeri girmem gerek. Şuraya bir delik açayım. Gireyim, içten yapmadım çünkü dıştan yaptım. Çok karanlık. Şuradaki fazlalık blokları toplayalım. Arkadaşlar bu kaçıncı bölüm oluyor? Yani arkadaşlar ikinci bölüm sayılır mı? Çünkü evim yıkılmıştı ve ben de böyle bir ev yapıyorum. Anneme sorup geliyorum. Evet arkadaşlar, sordum. Ve ikinci bölüm yani. Ben ona şöyle anlattım. Anne, şimdi diyelim ki bir kişinin evi yandı. Şimdi anlattığımı söylüyorum size. Bir kişinin evi yandı. Sonra yeni bir ev yapmak istedi. O ev, o yeni yaptığı ev birinci evi mi olur yoksa ikinci evi mi olur dedim. İkinci evi olur dedi. Yani bu da yani bu da siz anladınız. Şimdi şöyle duvarımızı yapalım. Ne yapacağım? Tabii ki de yatak odası yapacağım. Burası tek kişilik bir ev olacak. Ama büyük bir ev olacak. Ben odamı çok güzel yapacağım şimdi. Göstereceğim size zaten. Şuradan yapayım ki daha iyi olsun. Duvarları şöyle şöyle yapalım.
Evet, şimdi şu blokları kıralım diyorum. Şu camları koyalım. Tamam. Şimdi ben şuraya televizyon yapıyorum. Yanlışlıkla şurayı da kırdım ama düzeltirim. Televizyon çok büyük oldu. Tamam. Şöyle. Ben o bloğu <laughs> bir bulayım. Zaten şey olacak. Zaten gözümün önündeymiş ya. Arkadaşlar neden söylemiyorsunuz? Ayıp. Cidden. Tamam. Söylemeyeyim, ayıp olur şimdi. Yatağımızı şöyle koyalım. Böyle. Yapış yapış. Ben diyorum ki nerede uyandım? İçimden öyle diyor dedim arkadaşlar. Bir anda şuradan bir ışık geldi. Cın. Aa, aslında şöyle. Bir de şuraya yapayım. Ne olur ne olmaz arkadaşım gelir burada uyur diye. Ya da bu yatak kırılır, bu yatak kırılır, bu yatak kırılır, bir tane daha yatağım olur. Şuradan hemen dur, pardon. Hala öğrenemedim şunu ya.
Şöyle. <clears throat> Şöyle bir tane çiçek alalım ve koyalım. Şu çiçek olsun. İyi, çok güzel oldu valla. Şöyle şuraya da kapı yapalım. Ne yapacağım? Masa sandalye. Şöyle masa. <clears throat> Tamam. O da güzel oldu mu? Oldu. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Işıkları da koyacağız da ben yanlış yere geldim. Aklım gitti benim. Şurada zaten masaya ışık gelir. O zaman ben ne yaparım? Şöyle ışık yaparım. Işıklarla saracağım burayı. Şaka arkadaşlar. Şuraya bir de caman koyalım. O kadar yeter yani. O kadar da ışınlatmayalım. Daha 5 dakika varmış.
Şöyle. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizi çok seviyorum. Bay bay.